Sen nasıl girdin bu eve?
Asıl sen niye geldin?
Yoksa Elif'e bir şey mi yaptın?
Dur bakalım. Bu eve öyle dan diye giremezsin.
Yoksa onlara bir şey mi yaptın? Melek! Aliye Hanım! Melek!
Senin hiçbir şeyden haberin yok galiba.
Neyden bahsediyorsun?
E tabii artık kimsenin yüzüne bakamazlar. O yüzden anlatmamıştır. Onlar da haklılar tabii.
Ne ima ediyorsan söyle. Yoksa polisi ararım. Bu eve izinsiz girdiğini söylerim.
Ya sizi bana sayıyla mı veriyorlar ya? Ara polisi gelsin, gelsin. Ben de evime zorla girdiğin için senden şikayetçi olurum.
Ne? Evine mi?
Doğru duydun canım. Burası benim evim. Bu çiftlik benim. Benim.
Ne diyorsun sen ya?
O seslendiğin kişiler artık burada yaşamıyor. Yani Emiroğlu ailesi artık burada yok. Hepsini kovdum ben çünkü.
Nasıl olur?
Çok basit. Bastım parayı, aldım eve. Nerede olduklarını bilmiyorum. Sen bir ara ararsın sorarsın, olur mu?